Bir şeyler yapmalıyım. Geliyorum Bondita, geliyorum. Bondita, annen geliyor kızım. Seni kurtaracak. Bondita. Bondita! Kapıyı açın Bondita! Bondita! Ah! Ah!
Sen işleri berbat etmeye mi gidiyorsun ha?
Hayır, kızıma yaptığınız bu uğursuz şeyi durdurmaya gidiyorum. Bırak beni, bırak dedim. Bırak, bırak beni.
Düğün evi burası.
Düğün evinde kötü bir şey olamaz mı yani?
Burada olsa olsa ufak kavgalar olur.
yedi sekiz yaşındaki bir çocuğu dedesinden yaşlı bir adamla evlendiriyorlar. Küçük bir şey mi bu? Lütfen gelip bu felakete engel olun.
Suç değil ki bu. Bunun gibi bir sürü düğün gördük.
Buralardan değilsin herhalde. Yoksa ne kadar yaşlıysa damadın o kadar paralı olduğunu bilirdin. Kızlarının her daim refah içinde yaşayacak olması ailesi için çok çok iyi.
Hepiniz aklınızı mı kaçırdınız? Mutluluk malla mülkle ölçülebilir mi? Erkek değil diye onu felakete terk mi edelim yani? Bu kızın hiç mi hakkı yok? Diyecek bir sözü yok mu?
Uğurlu uğursuz şeyleri bir duldan duymak hiç hoş değil.
Peki sevdiklerini kandırmak hoş mu? Bondita'nın evleneceği adamın dedesinden yaşlı olduğunu bizden sakladınız. Kızımı bayıltıp o tahterevanı oturttunuz. Bunu sen yaptın değil mi? İyi bir yenge olamadım belki ama ben onun annesiyim. Onun canını kurtarmak için gerekirse kendi canımı veririm. Duydun mu beni? Kendi canımı veririm onun için. Kızım için her şeyi yaparım.
Tam olarak istediğin nedir?
Londra'dan geldim, avukatım ve hukuku gayet iyi biliyorum.
Pekala. Burada bu düğünü durdurmamızı sağlayacak herhangi bir kanun var mıydı? Burası Hindistan değil de Londra olsaydı durdurabilirdik. Çünkü orada kadın haklarını savunan kanunlar var.
O zaman hukukun, sizin görevinizin, benim avukatlığımın ne anlamı var?
Bir manası yok. Çünkü burada kadınların hiçbir hakkı yok ve asla da olmayacak. Bunu sakın unutmayın.
Kız sessizce razı gelirse tamam. Yoksa akıbetini ailesi zorla belirler.
Bu evliliğe engel olmaya çalışmanın Bondita'ya bir faydası olacak mı? Git engel ol hadi. Git. Öfke insanı daha da delirtir, anladın mı? Bunu biliyorsun. Ya toplum Bondita'yı dışlarsa? O zaman elinde pişmanlıktan başka ne kalacak? Düğün bitmeden önce o tahttan inen kızların yeri baba evi değil. Bunu biliyorsun değil mi? Bunu yapan kızlar pazarı boylar. Bondita'yı orada köle gibi satarlar. Bunu görmeye dayanabilir misin?
Pazar. Bondita'nın pazarda bir esir olması. Bunu düşünebiliyor musun?
Tabii ki, tabii ki dayanamam. Kızım için böyle şeyler söyleme yenge. Lütfen.
Bu yaptığın yanlış. Beni durdurursan dururum. Peki ya toplumu kim durduracak? Herkes durmadan bunu konuşacak. Sen söyle. Hangi kız bugüne kadar rızasıyla evlenmiş? Sen mi evlendin? Ben mi evlendim? Yoksa başka herhangi biri mi? Kim seçtiği biriyle bu zamana kadar mutlu olmuş ki? Babamız bizim için kimi seçtiyse biz onunla evlendik. Buna razı geldik, sen de biliyorsun. Eğer bu evliliğe engel olursan artık bu evde sana yer yok demektir. Zaten sen dul kalmış bir kadınsın.
Eğer Bondita'nın Sampurna olsaydı aynı şeyi yapar mıydın söyle.
Evet, aynı şeyi yapardım. Sen kabul etsen de etmesen de ben annesi sayılırım onun, biliyorsun. Bondita'yı hiçbir zaman Sampurna'dan ayırmadım. Sampurna'yı ateşe atacak kadar deli miyim ben? Yaşlı bir adamla evlenmek Bondita'nın talihindeymiş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.